Sosyal Lig Analiz kanalından herkese merhabalar. otuz üçüncü haftanın hakem köşesiyle bu haftada karşınızda bulunmaktayız. Geçtiğimiz haftayı es geçmiştik. Ee, bu haftadan itibaren tekrardan maçları hakemlerin gözünden yorumlamaya devam edeceğiz. Geçtiğimiz hafta penaltı hususunda kısaca değinecek olur ise, geçtiğimiz hafta toplam üç penaltı kararı verildi ve bu üç penaltıdan da futbolcular yararlanamadı. Bakalım önümüzdeki hafta bizlere neler getirecek diyorum ve haftanın ilk maçıyla başlayabiliriz. Göztepe Çaykur Rizespor maçta Mustafa Öğretmenoğlu görev alacak. Mustafa Öğretmenoğlu bu haftaya kadar sekiz maçta görev almış. Bu sekiz maç sonucunda üç tanesini ev sahibi takımları, üç tanesini deplasman takımları kazanırken iki maçta beraberlikle sona ermiş. sekiz maç sonucunda toplam kırk dört kez sarı kartına başvurmuş, beş adet kırmızı kartı ve iki adet de penaltı kararı bulunmakta. Mustafa Öğretmenoğlu şu ana kadar e, Göztepe'nin toplam altı maçında görev almış. altı maç sonucunda Göztepe iki galibiyet, iki mağlubiyet ve iki beraberlikle sahadan ayrılırken konuk takım e, Rizespor tarafına baktığımız zaman ise Rizespor'un da şu ana kadar toplam dört maçında görev almış. dört maç sonucunda Rizespor sahadan bir tanesinden galibiyetle ayrılırken diğer üç maçtan da sahadan mağlubiyetle ayrılmış. Penaltı konusunda bu maça baktığımız zaman bu maçta e, penaltı ile ilgili görüşüm olumsuz yönde olacak. Penaltı olacağına inananlar var ise Göztepe tarafından Alparslan Öztürk'ü, konuk takım Çaykur Rize tarafından ise Boldrin'i düşünebilir. Karagümrük Hatayspor maçta Volkan Bayarslan görev alacak. Volkan Bayarslan bu haftaya kadar dokuz maçta görev almış. dokuz maçın üç tanesini ev sahibi takımları, üç tanesini deplasman takımı kazanırken üç maçta beraberlik bozulmamış. dokuz maç sonucunda toplam otuz dört kez sarı kartına başvurmuş. dört tane kırmızı kartı ve e, toplamda üç tane penaltı kararı bulunmakta Volkan Bayarslan'ın. Volkan Bayarslan e, Karagümrük'ün bu sezon içerisinde bir, Hatayspor'un iki kez maçında görev aldı. Öncelikle Karagümrük tarafından baktığımız zaman ise Karagümrük kendi sahasında Alanyaspor'u iki sıfır mağlup etmişti. Konuk takım Hatayspor'un ise iki maçında görev aldığını söyledik. İki maçta deplasman maçında yönetilmiş. E, bu ilginç. Öncelikle Göztepe deplasmanından Hatayspor bir sıfır galibiyet almıştı. O maçta Hatayspor lehine bir adet de penaltı kararı verildiğini söyleyelim. Bir sonraki maçımız ise yine Kayserispor deplasmanından Hatayspor'un bir sıfır galibiyetle ayrıldığını söyleyelim. Kayserispor o maçı on iki tamamlamıştı. E, penaltı konusunda bu maça baktığımız zaman ise ben yine bu penaltı, bu maçla ilgili penaltı e, görüşlerim olumsuz yönde olacak. Dileyenler var ise, düşünenler var ise e, Gümrük, Karagümrük tarafından Biglia'yı, Hatayspor tarafından ise Mehmet Diouf'u penaltıcı olarak düşünebilir. Trabzonspor, Kayserispor maçta Atilla Karaoğlan görev alacak. Atilla Karaoğlan bu hafta kadar on bir maçta görev almış. Yönetmiş olduğu on bir maçın beş tanesini ev sahibi takımları, beş tanesini deplasman takımları kazanırken bir maçta da eşitlik bozulmamış.
Yönetmiş olduğu on bir maç olduğunu söyledik. on bir maç sonucunda elli beş kez sarı kartına başvurmuş, altı adet kırmızı kartı ve dokuz kez de penaltı noktasına gitmiş hakem Atilla Karaoğlan. Atilla Karaoğlan bu sezon içerisinde e, konuk takım Kayserispor'un bir maçında görev almış. O maçta da Kayserispor kendi sahasında Alanyaspor'la bir bir berabere kalır iken Kayserispor maçı on kişi tamamlamış bu arada. Bunu da söyleyelim. Penaltı konusunda bu maça bakacağımız zaman bu maçta e, penaltı görüşüm yine olumsuz yönde olacak. Düşünenler var ise Trabzon tarafından Bakasetas'ı, Kayserispor tarafından ise Pedro Henrique'yi düşünebilir. Gençler Birliği Erzurumspor maçta Suat Arslanboğa düdük çalacak. Suat Arslanboğa bu hafta kadar on maçta görev almış. on maçın beş tanesini ev sahibi takımları, iki tanesini deplasman takımları kazanırken üç maçta da eşitlik bozulmamış. on maç sonucunda toplam elli yedi kez sarı kartına başvurmuş, dört adet kırmızı kartı ve iki kez de beyaz noktaya gitmiş Suat Arslanboğa. Suat Arslanboğa bu sezon içerisinde e, Gençler Birliği'nin bir maçında görev almış. O maçta da Gençler Birliği deplasmandan, Rize deplasmanından bir puanla ayrılmış. E, bütününe baktığımız zaman ise öncelikle Gençler Birliği cephesinden başlayalım. Gençler Birliği'nin şu ana kadar dört maçında görev almış hakem. Gençler Birliği bu dört maçın iki tanesinden mağlubiyetle ayrılırken iki tanesinde sahadan beraberlikle ayrılmış. Konuk takım Erzurumspor'a baktığımız zaman ise e, Suat Arslanboğa tarafından üç maçın yönetildiğini görüyoruz. üç maçın bir tanesini galibiyetle kapatırken iki maçtan da sahadan mağlubiyetle ayrılmış konuk takım Erzurumspor. Penaltı konusunda benim görüşlerim yine olumsuz yönde olacak. Düşeceğini, düşüne, olacağını düşünenler var ise Gençler Birliği'nden Piris'i, Erzurum'dan Atıf Şeşlu'yu düşünebilir. Konyaspor Ankaragücü maçta Arda Kardeşler görev alacak. Arda Kardeşler bu hafta kadar on iki maçta görev almış. on iki maçın yedi tanesini ev sahibi takımları, iki tanesini deplasman takımları kazanırken üç maçta da beraberlik bozulmamış. on iki maç sonucunda toplam kırk bir kez sarı kartına başvurmuş, iki tane kırmızı kartı ve on bir kez de penaltıya başvurmuş hakem Arda Kardeşler. Arda Kardeşler bu sezon içerisinde e, Konyaspor'un bir, konuk takım Ankaragücü'nün iki maçında görev alıyor. Konyaspor'un maçından başlayalım öncelikle. Kendi sahasında Galatasaray'ı dört üç mağlup ettiği maçta görev almış. O maçta her iki takım lehine, her iki takım tarafına birer kez de penaltı kararı verdiğini söyleyelim. Konuk takım Ankaragücü'ne baktığımız zaman ise öncelikle Fenerbahçe e, deplasmanında üç birlik mağlubiyetle ayrılmıştı. Bir sonraki maça baktığımız zaman ise yine Sivasspor deplasmanından golsüz beraberlikle ayrılmış olduğu bir maç vardı. E, Ankaragücü'nün. Bütününe baktığımız zaman ise Konyaspor'un yedisi iç sahada olmak üzere toplam sekiz maçında görev almış. Hakem Arda Kardeşler. Konyaspor bu sekiz maçın beş tanesini kazanırken iki maçtan mağlubiyetle ayrılmış ve bir maçtan da sahadan beraberlikle ayrılmış. Ankaragücü'ne baktığımız zaman ise Ankaragücü'nün de yine dört tanesi deplasmanda olmak üzere toplam beş maçında görev alıyor. beş maç sonucunda Ankaragücü sahadan üç tanesinden mağlubiyetle ayrılırken sahadan iki maçtan da beraberlikle ayrılmış. Penaltı hususunda bu maçı değerlendirecek olursak penaltı görüşüm yine olumsuz yönde olacak. Düşünenler var ise Konyaspor tarafından her ne kadar son maç penaltıyı kaçırmış olsa da Çikaleşi'nin herhangi bir penaltı olması durumunda topun başına geçebileceğini düşünüyorum. E, deplasman takımı Ankaragücü'nden de İbrahim Akdağ düşünebilir. Antalyaspor, Sivasspor maçta Özgür Yankaya düdük çalacak. Özgür Yankaya bu haftaya kadar dokuz maçta görev almış. dokuz maç sonucunda üç galibiyet, üç tanesini ev sahibi takımları, üç tanesini deplasman takımları kazanırken üç maçta da eşitlik bozulmamış. dokuz maç sonucunda kırk üç kez sarı kartına başvurmuş. üç adet kırmızı kartı ve yine üç kez de penaltı kararı bulunmakta hakem Özgür Yankaya'nın. Özgür Yankaya sezon içerisinde hem Sivasspor'un hem de Antalyaspor'un maçlarında görev aldı. Öncelikle Antalya'dan başlayalım. Antalya Alanya derbisini yönetti. O maçta Antalyaspor sahadan iki sıfır mağlubiyetle ayrılırken sahayı, e, maçı da on kişi tamamlamış olduğunu söyleyelim. Konuk takım Sivasspor tarafına baktığımız zaman ise Sivas'ın da yine Rize deplasmanında golsüz eşitlikle ayrıldığını söyleyelim. Yine o maçta da Sivasspor maçı on kişi tamamlamış olduğunu söyleyelim. E, penaltı konusunda bu maçı değerlendireceğimiz zaman bu maçta ben e, penaltı olabileceğini düşünüyorum şahsen. Antalya tarafından penaltı bekleyenler e, Podolski'yi, Sivas tarafından penaltı bekleyenler e, Max Gradel'i düşünebilir. Beşiktaş Aytemiz Alanyaspor maçta Ümit Öztürk görev alacak. Ümit Öztürk bu haftaya kadar on bir maçta görev almış. on bir maçın altı tanesini ev sahibi takımlar kazanırken beş maçta beraberlikle e, ayrılmış takımlar. Yani Ümit Öztürk yönetiminde deplasmanda e, sahaya çıkan takımlar henüz bir galibiyette tanışamamış. on bir maç sonucunda toplam elli dört kez sarı kartına başvurmuş. sekiz kez kırmızı kartı bulunmakta ve yine üç tane de penaltı kararı bulunmakta hakemin. Hakem Ümit Öztürk bu sezon içerisinde Beşiktaş'ın iki kez maçından görev almış. Öncelikle Beşiktaş'ın e, Başakşehir'i kendi sahasında üç iki mağlup ettiği maçta görev almış. Bir sonraki maça baktığımız zaman ise e, Rizespor'u evinde altı sıfır ile geçmiş olduğu maçta yine Ümit Öztürk görev almış. Bütününe baktığımız zaman ise Beşiktaş'ın şu ana kadar toplam on maçına görev aldığını görüyoruz. on maçın Beşiktaş yedi tanesini kazanırken iki maç mağlubiyetle sona ermiş ve bir maçtan da beraberlikle sahadan ayrılmış. Konuk takım Alanyaspor'a baktığımız zaman ise Alanyaspor'un da dokuz maçında görev alıyor. dokuz maçın Alanyaspor altı tanesini kazanırken iki maç mağlup olmuş. Bir maçtan da sahadan beraberlikle ayrılmış. Penaltı konusunda bu maçta ben penaltı olabileceğini düşünüyorum. Beşiktaş tarafından penaltı bekleyenler e, Adem Ljajic'i, Alanyaspor tarafından penaltı bekleyenler, bir belirsizlik var orada. Yani Babacar oynaması durumunda Babacar'ı e, sizlere tavsiye edeceğim. Eğer oynamaz ise Salih Uçan'ı düşünebilirsiniz. Denizlispor Kasımpaşa maçta Alper Ulusoy görev alacak. Alper Ulusoy bu hafta kadar on iki maçta görev almış. on iki maçın dört tanesini ev sahibi takımları, iki tanesini deplasman takımları kazanırken altı maçta da eşitlik bozulmamış. on iki maç sonucunda toplam kırk üç kez sarı kartına başvurmuş. dört adet kırmızı kartı ve yalnızca bir tane penaltı kararı bulunmakta. Denizlispor'un bu sezon içerisinde bir maçında görev aldı. Hakem Alper Ulusoy o maçta kendi sahasında Beşiktaş'a üç iki mağlup olmuştu. O maçta da e, aleyhine, Denizlispor aleyhine bir adet de penaltı kararı verilmişti. E, penaltı hususunda bu maçı düşüneceğimiz vakit ise ben bu maçta hakem Alper Ulusoy'un bu sezon yalnızca bir penaltı verdiğini, o penaltı vermiş olduğu maçta Denizlispor maçıydı. Aradan e, kendi yönetiminde dokuz maç geçti ve yine bir Denizlispor maçı. Ben bu maçta penaltı olabileceğini düşünüyorum. Düşünenler Denizlispor, Denizlispor'dan Rodallega'yı, Kasımpaşa'dan e, penaltı kaçırmış olmasına rağmen Telin'i düşünüyorum. Gaziantep Başakşehir maçı. Maçta Abdülkadir Bitigen görev alacak. Abdülkadir Bitigen bu haftaya kadar on üç maçta görev almış. on üç maçın altı tanesini ev sahibi takımları kazanırken altı maçta deplasman lehine sonuçlanırken bir maçta da eşitlik bozulmamış. on üç maç sonucunda toplam altmış altı kez sarı kartına başvurmuş, beş kez kırmızı kartına başvurmuş ve yedi tane penaltı kararı bulunmakta. Abdülkadir Bitigen'in e, ligin ilk yarısında oynanan Medipol Başakşehir Gaziantep maçında yine aynı şekilde görev aldığını e, söyleyelim. O maçta da İstanbul deplasmanından üç puanla ayrılan Gaziantep Futbol Kulübü olmuştu. İkinci maçta da yine Abdülkadir Bitigen görev alacak. Penaltı konusunda bu maça baktığımız zaman bu maçta penaltı ile ilgili görüşlerim e, olumsuz olacak. Gaziantep tarafından penaltı bekleyenler Maxim'i, Başakşehir tarafından penaltı bekleyenler artık e, Visca'yı gönül rahatlığıyla penaltıcı olarak düşünebilirler diyor. Yeni Malatyaspor Fenerbahçe maçta Halis Özkahya görev alacak. Halis Özkahya bu haftaya kadar on beş, on beş maçta düdük çaldı. on beş maçın altı tanesini ev sahibi takımları, altı tanesini deplasman takımları kazanırken üç maçta da beraberlik bozulmadı. on beş maç sonucunda toplam otuz beş kez sarı kartına başvurmuş, iki adet kırmızı kartı ve dört kez de penaltıya başvurmuş hakem, hakem Halis Özkahya. Halis Özkahya her iki takımın da bu sezon içerisinde ikişer kez maçlarında görev aldı. Malatya'nın kendi sahasında iki bir Gençler Birliği'ni mağlup ettiği maçta görev almış. Akabinde Yine Malatyaspor'un kendi sahasında Beşiktaş'a bir sıfır mağlup olduğu maçta e, hakem Halis Özkahya imiş. Fenerbahçe tarafına baktığımız zaman ise Fenerbahçe'nin Kasımpaşa deplasmanından üç sıfırlık net skorla e, galip ayrıldı. Bir sonraki maçı yine deplasmanda Karagümrük deplasmanından sahadan iki bir galibiyetle ayrılmış oldu. Maçta görev almış Halis Özkahya. Penaltı hususunda bu maça değinecek olursak ben bu maçta bir şekilde penaltı olabileceğini düşünüyorum. Malatya tarafından penaltı bekleyenler Adem Büyü, Fenerbahçe tarafından penaltı bekleyenler e, Enner Valencia'yı tercih edebilir. Penaltı bahsini geçtiğimiz maçları e, kısaca tekrarlayacak olursak ilk olarak Antalyaspor Sivasspor maçından penaltı beklenebilir. Beşiktaş Alanyaspor maçından penaltı beklenebilir. E, bir sonraki maçımız Denizlispor Kasımpaşa maçından penaltı beklenebilir ve son olarak Yeni Malatyaspor Fenerbahçe maçından da e, pen, penaltı olabileceğini düşünüyorum. E, umarım herkesin gönlüne göre geçirdiği bir hafta içi olması ümidiyle diyorum ve bir sonraki haftalarda tekrardan görüşmek üzere.